Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime tekrardan hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün mutfağımda istiridye mantarı yapacağım. Bu mantar çok değişik bir mantar ama inanın buna et kadar lezzetli. B on iki içerikli, inanılmaz derecede B on iki vitamini var bu mantarda. Şimdi gelin beraber yapalım. Kolesterolü de düşürüyor bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Şimdi sizi şöyle hafiften bir aşağı alacağım. Evet. Şimdi tavamı e, tencereme koydum. Ocağa ısınması için. Burada da pilavım pişiyor. Şimdi mantarlarımı şu şekilde julienne, uzun uzun, çok ince olmadan göstereceğim size hemen. Şöyle göstereyim. Evet, şu şekilde doğruyorum. Çok değişik bir yapısı var bu mantarın. Şöyle. Şöyle yelpaze gibi. Ama gerçekten çok lezzetli. Şurası biraz e, geç pişebiliyor. Kök kısmı. Orayı daha ince doğrarsanız daha güzel pişecektir. Eşit pişecektir. Evet. Şu şekilde. Tavamı, tenceremi neden önceden ısıtıyorum? Hemen onu da söyleyeyim. Mantar su saldığı için onu önlemek amaçlı. Bu mantarları zaten böyle çok suda tutarak yıkamıyorsunuz. Çok su çekmemesi gerekiyor. Çünkü sünger gibi. Şöyle. Şu şekilde göstereceğim. Şu şekilde ince ince parmak parmak doğruyoruz. Bu arada Ankara'da gerçekleştirilen saldırıda vefat eden şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Ailelerine sabır versin. Bu tür olaylar yaşanmasın. Hangi çağdayız ve biz hala ne yaşıyoruz? Kameraların, M O B S'lerin bol olduğu bir ülkede neden hala böyle şeyler yaşıyoruz? Lütfen artık gerçekten bir el atılsın bu konuya. Günahsız insanların bu şekilde şehit olmasına müsaade edilmesin.
Ailelerine Rabbim sabır versin. Evet, şu kök yerleri dedim şuralar. Buraları daha ince. Mantarlarımı koydum arkadaşlar. Mantarlarım yavaş yavaş suyunu bıraka bıraka pişiyor. İyice suyu çekilene kadar pişmeye devam edecek. Hemen ben burada soğanlarımı doğrayacağım. İnce piyaz şeklinde. Şöyle. Evet, soğanlarım hazır. Onları şöyle kenara alıyorum. Yeşil biberimi. Onları da aynı julienne. Şu şekilde. Evet, yeşil biberlerim de hazır. Şimdi kırmızı kapya biberlerim de aynı şekilde. Yeşil biberlerimi, kapya biberlerimi beraber koyacağım. Onları aynı yere koyuyorum.
Evet, sebzelerim de hazır. Evet, pilavım da burada pişti. Tane tane muhteşem bir güzellik. Mantarlarım da kavruluyor. Bu arada üç diş sarımsak attım mantarlarımın içine. Onu da belirteyim. Kavrulmaya devam ediyor. Evet, şimdi güzelce suyunu çekti. Hemen bir çorba kaşığı tereyağı koydum. Tereyağıyla biraz kavrulacak. Sonra soğanlarımı ekleyeceğim. Evet, mantarlarım kavrulmaya başladı. Hemen şöyle üzerine soğanlarımı koyuyorum. Şöyle yayıyorum. Bırakıyorum. Karıştırmayacağım bir süre. Evet, soğanlarım da güzelce kavruldu. Şimdi biberlerimi koyuyorum. Tuzumu atıyorum. Mantar tuzu çok kaldırmaz. O yüzden dikkatli koyalım. Kırmızı biber ve karabiber ekliyorum. Kekik de ekleyebilirsiniz. Biz kekiği sevmediğimiz için eklemiyoruz. Baharatı da zevkinize göre. Acı seviyorsanız fazla, sevmiyorsanız az. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kavruldu. Muhteşem bir görüntü yine. Renk cümbüşüne bayılıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de benden bu kadar. İstiridye mantarı tarifiyle geldim bugün de. Her gün yeni bir tarif. Şöyle biraz yukarıya alayım. Böyle videoların devamını istiyorsanız ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, like atıyoruz, güzel yorumlar yapıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.